Heh. Ne aldım lan ben? Demir kılıç aldım.
Ha ben bunların base'teyim.
Orada mısın sen? Bekle ben de geliyorum.
Ben oradan dur şu birini kes. Aa birisi kırdı.
Aha yatak kırıldı.
Dikkat et. Ölme ölme. Ben de bunların yatağı kıracağım. Sen ölme tamam.
Tamam.
Ben bunları kırdım şu an.
Ama kırdım mı? Her an ölebilirim.
İkisini kırdım. Niye?
Adam geliyor.
Yok.
Neyse tamam.
Ben yeşilin ikisini de kestim. Ama
Kanka morlular geliyor.
morlular mı geliyor?
Evet.
Çok güzel, çok güzel. Ben onları kırdım. Ha morlu buradaymış lan. Gerizekalı kırık yatağı kırmaya çalışıyor. Ben seni zannettim. Senin yanından mı geçip geldi? Yo, şuradan gelmiş yani. Yo, nereden?
Evet.
Nereden geldi bu gerizekalı?
<laughs> Vallahi ben de bilmiyorum.
Kırık yatağı kırmaya çalışıyor.
Evet.
Aşağı düşüyoruz kanka. Aa, aa, aa. Biz bunu buraya niye attık? Şey gene gelecek. Morlu da gelemiyor.
Altın elmam var mı?
Var.
Tamam. Ben de onun için sordum da. Bende de var yoksa vereyim diye.
Ha. Ha, sağ ol kanka. Var yani. Sağ olasın.
Eyvallah.
Kanka bu elmas ha. Elmas jeneratörü buldum. Kendimize bir büyü basmamız lazım.
Aha.
Arkanda aa, düştün.
Öldüm.
<laughs> Gördüm. Düşüşünü gördüm kanka.
Neyse kaderimizde ölmek de varmış.
Dur ayrılma da devam edelim biz seninle. Oo. Burada mısın? Oo gitmiş bizim kanka. Lan kanka gri gri gri. Ha kanka geldin.
Evet.
Senin yokluğuna dayanamadım ben de kendimi öldürdüm.
Ben de.
<laughs>
<laughs>
Tık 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 tık. Gel beraber girelim. Hop.
Aa,
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
yanlışlıkla hızlı girdim de.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Evet.
Ben şu mavilere yol yapacağım. Kanka sen burayı koruya dur.
Tamam.
Yavaştan yavaştan eli eliye gidelim.
Ben burayı koruyayım.
Böyle olmaz. Sonra bize takıyorlar kafayı hepsi.
Evet.
Bunlar da
Ben şöyle beyzi bir koruma altına alayım yünlerle. Bir patlatırlar da. Yine patlatırlar ama olsun. Yine bir koruma altına alayım ben. Ama.
aa, kılıcı benden iyiydi, kesti beni de kırdım onları yani. Yine de dikkat et.
Kırdın mı?
Kırdım kırdım. Kılıcı benden iyiydi, ondan kesti beni ya.
Tamam.
Yapacak bir şey yok da. Dur bekle. İplerini çekmeye gidelim. Tüt tüt tüt.
Ben de geleyim mi?
İstersen gel yani, kırdım. Sorun kalmadı. Öldürdük mü bitiyorlar.
He. De ben de geleyim.
Hop.
Aldın mı ikisini de?
Birini aldım, biri ortaya kaçtı ya.
Onu da alırız birazdan. Ya da kendisi ölür o.
Gel ortaya gidelim, elmas falan toplayalım da.
Evet.
Elmas jeneratörü aldım. Almış bu iş gerçi de. O loot yapıyor zaten şu an.
Hepsini almışlar mı?
O loot yapıyor. Öldürürsek alırız lootladıkları eşyayı da. Aa, azim ve hızlı diyor.
Gördüm. İn lan aşağı.
Kız içiyor. O biri de bizi kırdı. Pek iyi olmadı ama olsun. Gel gidelim buradan uzaklaşalım.
Bence ne?
Gel kanka gel. Geliyorsun değil mi?
Geliyor. Arkandayım.
Burada da biri varmış.
Bakayım.
Gitti gitti.
O mavi takımda galiba.
Evet, mavi takımdandı. Hı. Kanka şu zümrütü al, kendine elmas set yap.
Tamam.
Ben büyüleri de bastım bize.
Tamam, eyvallah.
Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Yavaş yavaş adamları eleyelim. Bir de mavi takımın yatağı kırılmamış. Bir yandan da onları mı kırsak ki diye düşünüyorum. Ama riskli olur. Gel ya bir ortaya varalım. Ortaya varalım bir şeyler ayarlarız.
Tamam, geliyorum. Bazen ben kendi salaklığımdan da öyle biliyorum.
Yine de kendine salak deme.
Şeylerden hızlı geçince. <laughs>
Şuraları toplayalım. Oo, yayımız olsaydı bak şunları keserdik. Gördün mü?
Evet.
Gel. Gel bakayım ya. Bunlar kırık değil. Bunları da kırabilirsek. Dikkatli gel de. Oo, buraya geldiler. Dikkat et. Gittiler. İksir içiyorlar ha. Biri görünmezlik iksiri içti ama hangisi içti bilmiyorum. Oo, ikisi de buradaymış.
Geliyorum. Geliyorum. Öldün mü?
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Yarım kalbim var ve gittim. Kır gitsin onlar. Kır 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 kır. Geldi arkanda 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 arkanda. Durup dinlenip görünmezlik iksiri içiyor ya. Kanka gel girelim. Oo, bizim Mete Az gelmedi. <laughs> Mete Mete Mete. Dıt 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 dıt.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam kanka. Çabuk hızlı başlayıp hızlı gidiyoruz biz seninle. <laughs>
Vallahi.
Şunları gene şunları ben kesmeye gideyim. Sen burada kasıl. Bir yandan bakar ol.
Tamam.
Oo. Kesti. Lag giriyor arada bir ya.
Nasıl?
Arada bir bana lag giriyor ya.
Valla bana da. Bekle.
Ne yapalım? Sen yataklarını kır, ben bu ikisini keseyim. Aa. Ulan CraftRise da bizden yana değil.
Neyse düştüm ama olsun değil.
Şey bu jitter klik yapıyorum. Hile olarak algıladı herhalde. Şeyimi kapattı. Vuruşumu kapattı.
Ha, sen misin oğlum?
Benim.
<laughs>
Sakin ol kanki. İki tane demir golem koydu.
Ben o demir golemleri halledeyim mi? Ama zaten onlar aşağıda. Onları halletmeye gerek yok.
Canı az kaldı da benim vuruşu kısıtlıyor şu an.
Aldım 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 aldım. Diğeri de görünmez galiba.
Benim vuruş. Yo, onu öldürdüm ben.
Yok. Öldürdün mü?
Evet öldürdüm de.
Tamam. Artık bizimdir. Şöyle bayrağımızı dikelim.
<laughs> Dedik.
Dikemedim. Ha.
CraftRise benim vuruşları kapatıyor arada. Fazla GPS'ten. Hile de değiliz. Sete şey bastım, büyü bastım da. Kılıca elmasımız gitmedi.
Hı.
İki elmas daha lazım. Ben şuradan iki elmas alıp geleyim. Hatta gideyim ortaya biraz şey alayım. Ben niye konulmuyor buraya?
Benim ne kılıca ihtiyacım var. İki tane. Tamam, son bir tane kaldı.
Ben
Onu da hemen alayım.
şuradan zümrütleri toplayıp geliyorum ben.
Tamam.
Gelirken o danşet danşet danşet. Bunun kılıcında da büyü var. Bu bizi alır. De o da bizi pek umursamadı. <clears throat>
Ben kendime elmas set çektim. Bakayım. Evet.
Ben de çektim.
Çekmişim. Bak. Sen de mi çektin?
Ben de evet.
Tamam, şu morlardan da biraz kaçılayım ben. Tamam. Ben birkaç demir golem alıyorum.
Tamam al. Base'e koy. Base'de dursun.
Evet.
Biri
Onlar korur beni.
gelecek olursa dediğin gibi onları koysun.
Kaç tane aldım lan ben? 4 tane demir golemim var.
Tamam 10 numara. Oo.
10 numara 5 yıldız.
Yavaş ölmeden karşıya geçeceğim. Ölürsem bütün golemler ziyan olur. Hop 1, hop 2, hop 3, bu da 4. Aa, en fazla 3 adet diyor.
Sıkıntı yok. Olanı koy sen de.
Ben bayağı aldım, 4 tane aldım da. Gel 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 gel. Bu arada bizim yatak kırıktı galiba.
Bizim yatak kırık değil ya.
Yok.
Sen öbür oyunda kaldın. Yay alacak mısın sen kendine?
Ya bazen benim efendim.
Yaya, gel şu zümrütleri atayım, kendine yay al.
Tamam.
Öyle dolaşma. Lazım olur. Aha yeşil gelmiş bile.
Bizim turuncu golem ne yapıyor acaba orada?
O geçememiş ki, yol kırık.
Aha demir golem de sıçtık.
O beni aşağı attı ya. Benim salaklığıma düştüm ya.
Oğlum 3 adet diyor. Aga benim diğer iki golem öldü ki.
Demek bir oyunda 3 tane koyabiliyormuşsun.
Aha.
Onu da koydun.
Ha, demek ki onu da koydum. Neyse.
Aa.
Kaderimizde bu var. Şimdi hop 6 zümrüte bunu aldım. Geliyor. Sakin.
Görünmezlik iksiri değişmiş olabilir bu arada. Ha, iksir bir şey edip duruyordu.
Ha evet, ismiş galiba. Kanka.
Evet.
Görünmezlik iksiri var. Sıçtık.
Bak burada. Aa burada.
Benim ok almam gerekiyor. Ok ok ok.
Kestim.
Kestim mi? Eyvallah.
Kestim de bizim yatak arada gitti.
Neyse kaderimiz yenmek de var, yenilmek de.
Tabii ki kanka ya.
Şükredelim biz. Yeşillerin. Ben yeşillere gidiyorum. Şunların yataklarını kırayım.
Olabilir.
Bunların şeyleri, sesleri çok şimdi. Güzel. Bunlar tamamen ben şuna Ya. Turkuaz takımdayım ben. Turkuaz'a gidiyorum.
Ben ortada yeşilin biriyle karşılaştım, onu kestim.
Ben kestin mi?
Aha, onu kestim o ya. Ortada yeşilin biriyle karşılaştım. Onu kestim.
Ben Turkuaz takıma gideceğim de.
Evet.
Onlar iki kişi. Ölebilirim. O yüzden bu riski almak istemiyorum.
Bekle, ben de geliyorum, arkandayım hemen.
Ha, geliyor mu? Görmedim.
Geldim geldim. Varalım bakayım be.
Bir dakika.
Şuradan yol yapalım. Anam. Dur çekil oradan. Düşen.
Ben de bir sürü yün var sandım aga, ben hiç yün kalmamış. Bekle geliyorum, neredeydi? Heh.
Ben yatağa ulaştım.
Kanka düştüm ben.
Sıkıntı yok, ben yatağa ulaştım, birini kestim. Hatta onu da eledim. Hmm. Oo. Kim kaldı şimdi? Aa,
Kanji öldü mü?
tam yo, daha ben oyundayım. Ölmem, yaşıyorum. Yeşil takım kalmış sadece. Şu an orada da bir aksiyon gerçekleştireceğim. Ya batacağız ya çıkacağız.
Kanji neredesin? Abi.
Pusuladan bulsana beni öldüysen seyirci olarak. Bunların base nereymiş ya? Şuraymış. Şuraya varalım bir.
Bak bak yeşillere bak. Ama pislere. Aha geliyor geliyor geliyor. Kanka iksir işte. Geliyor sana doğru. Oğlum ben niye vuramıyorum ya?
Bunu kestim kanka.
Adamsın. Aha görünmez oldu.
Oo, tek de buldu. Kazandılar, yapacak bir şey yok.